Sen kızdın bana. Çolak'la plan yaptım diye. Senden gizli.
Hayır, niye kızayım da? Kocan olarak bilmem icap etmiyor muydu sence?
Evet söyleyebilirdim ama işte aslında sana da sürpriz olsun istedim ama...
Bu iş senin başının altından çıkıyor değil mi? Hı?
Aslında biraz öyle oldu yani Şermin'le Betül hak etmedim sence?
Başka bir yol mu?
Bunların derdi seni ortadan kaldırıp servetine konmak değil mi?
Evet.
Tamam. Biz de ona göre bir oyun oynayacağız.
Oyun mu? Nasıl bir oyun?
Çöktün aldın tarlama. İki aydır çıkacağım diyorsun ama bir halt ettiğin yok.
Bana bak, ağzını topla konuş yoksa alırım ayağımın altına.
Çolak, sana iki gün müddet. İki gün içinde tarlamdan çıktın, çıktın. Çıkmadın. Seni o tarlaya gömerim.
Bırak bırak. Siz bulaşmayın.
Ağam kalkabilirsin. Uzaklaştık.
İyi oynadım değil mi? Kimse bir şey anlamadı.
Yok ağam. Neredeyse biz bile inanacaktık yaralandığına. Yeşilçam artisti gibi rol kestim vallahi.
Güzel. Bizim Bulgurlu'daki bağ evine sür çavuş. Herkese ağamın durumu çok ağırdı. Onu Ankara'da büyük bir hastaneye götürdük diyeceksin. Anlaşıldı mı?
Emredersin ağam. Başım gözüm üstüne.
Falso vermek yok ha. Oğlum. Lan şimdi falso vermek yok dedim gülüyorsun sen ya. Biraz ciddi ol.
Kusura bakma ağam, tutamadım kendimi.
Tutacaksınız oğlum. Bana bak. Kimse gerçekten vurulmadığımı anlamayacak. Herkes beni öldü bilecek. Bütün Çukurova. Bilhassa da o Şermin'le Betül. Vakti geldiğinde hortlak gibi çıkacağım karşılarına.
Öyle işte. Tuzağımıza düştüler. Çolak'ın öldüğüne de inandılar. Servete konduklarını sandılar ama öyle olmadı tabii.
Helal. Herkesi kandırmayı başardınız, beni bile. Tabut falan. Gerçekçiydi bayağı.
Evet, gerçekten.
Ay Betül, tut beni. Ama ay. Ay kardeş, hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah ablacığım.
Şuna bak ya. En az beş yaş büyük benden. Abla diyor. Ay Betül. Ay Betül parasızlıktan yemin ediyorum kamyoncularla ahbap olur olduk ya. Tahta surat.
Anneciğim sabaha kadar bekleyecek miyiz burada? Hadi yürü Allah aşkına, yürü gidelim.
Yürü hadi. Ha, alt katın penceresini kıracağız, öyle gireceğiz artık içeri Betül.
E niye pencereyi kırıyoruz ya?
Kızım bu Füsun salağı eve hırsız girdi sanmadı mı? Şimdi bu saftır semedir ama yani kilidi değiştirmeyi akıl etmiştir yine de. E anahtar da bırakmayacağına göre mecburen. Aa! Ay bütün eve parmaklık taktırmış. Tabii yani Füsun da olsa o kadarcık beyni var. Bak bakayım bir kilidi milleti değiştirmiş mi, ne yapmış? Demir kapıda taktırmış. Betül, Betül sokak, sokakta kaldık. Evsiz olduk biz. Koskoca Şermin Yaman evsiz oldu. Nasıl bir kaderim varmış benim. Allah'ım. Allah'ım ben ne, ne günah işledim de sen böyle bir ceza veriyorsun bana.
Hepsi Züleyha yüzünden. Hepsi onun yüzünden. Anne sana yemin ediyorum. Kendi ellerimle öldüreceğim onu. Yemin ederim.